Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda devremizi bir şifre ile koruyacağız. Yani nasıl yapacağız? ESP ile bir web server oluşturacağız. Oradan bir şifre giriş isteyeceğiz. Eğer şifre doğruysa sistem çalışacak, yani ne yapmak istiyorsanız onu çalıştırabileceğiz. Neyse, sözü fazla uzatmadan videoya geçmeden önce lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet, şimdi devre şemamıza geçelim. İlk olarak Arduino buton ekliyoruz. Sonrasında ESP12 modülümüzü ekliyoruz kullandığımızı. Evet, bunu da buraya ekleyelim. Şöyle güzel duruyor. Sonra buraya OLED ekranımızı yazıyoruz. Onu da bağlayacağız. Bu OLED ekran zaten hem 5 voltta hem 3.3 voltta çalışıyor rahatça. Sonrasında buraya kırmızı bilet almak istiyorum. Tabi rengi fark etmez ama ben hızlı bulmak için yazdım. Burada etiketimizi yapıştırıyoruz. SDA. Buraya SCL pinimizi yapıştırıyoruz. Buraya 5 volt ve buraya da GND'mizi birleştiriyoruz. Buraya 3.3 volt olacak tabi. 3.3 volt yazalım. SDA, SCL'leri buraya yerleştiriyoruz. GND'mizi buraya yerleştiriyoruz. 3.3 volt da buraya yerleştirelim. GND'mizi buraya yerleştiriyoruz. Buradan da hat alıp D5 pinine bağlıyoruz. LED'imizi de alıyoruz. Buraya da 220 ohm direnç yazalım. Bunu seçelim. Evet, bunu da buraya ekliyoruz. Bunu da buradan D6'ya ekliyoruz. Buradan olması lazım. Pardon, ters yapmışım. Buraya da GND gelecek. Bunu GND ile birleştiriyoruz. Bu da tamamdır. Şimdi şematiğe geçelim. Buradan OLED ekranımızı yerleştiriyoruz. Butonu ve direnci yerleştiriyoruz. LED'i yerleştiriyoruz. Bu kadar. Otomatik olarak basalım. Buradan yolları kalınlaştırıyoruz. Düzgünleştiriyoruz. Daha kolay bağlantı olsun diye bir yolu genişlettiğimizde bu şekilde düzenliyoruz. Kalınlaştırıyorum. Tabii kalınlaştırmamın burada bir faydası yok ama güzel görünüyor diye yapıyorum. Bunları kalınlaştıralım. Tamamdır. Şunu küçültelim böyle. Daha ergonomik boyutlu olsun. Böyle güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Buradan 3 boyutlu modellerini ekleyelim. Bulmaya çalışıyorum şimdi. Evet, bu uygun gibi, bunu ekleyelim. Bunu büyüterek yerleştirmeye çalışıyorum. Açılarını ayarlıyorum. Konumunu ayarlıyorum bu şekilde. Bu şekilde tam boyutlu olsun. Biraz kaydıralım. Kaydıra kaydıra tam konumuna getirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde. Tamamdır. Şimdi buradaki OLED ekranımızı yerleştirelim. Bu değil. Bu değil. Tamam, bu çok oturdu. Bu çok güzel oldu. Burada Arduino butonumuzu yerleştireceğiz şimdi. Tamam, bunu seçtim. Bunu yerleştirelim. Bakalım bu şekilde olmadı. Bu şekilde ayarlıyoruz tek tek. Yine baştan ayarlamamız gerekiyor. Gitti. Ne olduysa artık orada. Tamamdır. Bu şekilde ayarlıyoruz. Sonrasında LED'imizi ayarlıyoruz. Bunu bu şekilde yapıp aşağı indirelim. Bunu konumunu tam oturtmaya çalışalım. Güzel oldu. Direncimizi yerleştirelim şimdi. Bu şekilde seçiyoruz birini. Evet, bu boyutunu ayarlayalım. Bu şekilde yönünü, konumunu ayarlayalım. Tamamdır, bu da oldu. Evet, 3 boyutlu hali böyle görünüyor. Ekran resmini de alalım. Malzemelerimiz bir adet OLED ekran. Bunda IP adresi göstereceğiz. Alıp şey yapacağız. Burada bir adet ESP'miz var. Web server'a bağlanmak için bunu kullanacağız. Bir adet buton var. Bununla ben bir LED açıp kapatmayı düşünüyorum. LED onun için kullanacağız. Bir adet de 1K direnç ya da 220 ohm direnç ya da daha şey varsa onu ayarlamak için bir direnç. Breadboard, birkaç tane jumper kullanacağız. Bir de bunlara güç vermek ve kod yüklemek için micro USB kullanmamız gerekiyor. Bunda micro USB ile çalışma yeri olduğu için.
Böyle micro USB kullanacağız. Şimdi birleştirelim devreyi. Breadboard'umuzu alıyoruz. ESP'mizi bu şekilde yerleştiriyoruz. OLED ekranımızı yerleştiriyoruz. Butonumuzu yerleştiriyoruz bu şekilde buraya. Bu şekilde iyice bir sağlamlaştıralım. Biraz sıkıntı olabiliyor çünkü. Tamamdır. Şimdi LED'imizi yerleştirelim. Buraya yerleştirelim. Direncimizi alıyoruz. Onu da direkt D6 pinine bağlayacağım. Ekstra bir jumper kullanıp karmaşıklığı arttırmamak için. Burada iki tane pinle GND ve VCC'yi bağlıyorum. Onu burada GND ve VCC 3 volt hattına bağlayacağız. Şimdi bundan da bir tane jumper alıp buradaki OLED ekranda bulunan GND'ye bağlıyoruz ortak olması için. Bunu da D5 pinine bağlıyoruz. LED'i D6'ya bağlamıştık. Sonrasında bunu da LED'in GND'sine bağlıyorum. Bunu da buradaki GND'ye bağlayacağız direkt olarak. Sonra bir tane daha jumper alıyoruz. Bunu SCL ve SD'ye bağlayacağız. D2, D1 pinlerini. Buradan da diğer pini bağlıyoruz. Bağladık buraya D2'ye. Tamamdır burası. Bir dakika bir kaydırayım. Yanlış yere takmışım. Tamam. Evet, micro USB kablomuzu bağlıyoruz şimdi. Kodumuzu yükleyeceğiz. Evet, devremiz bu kadardı. Şimdi kod kısmına geçelim. Bu satırla, yani bu kütüphane ile ESP8266'nın Wi-Fi donanımını ve ağ fonksiyonlarını kullanmak için ekliyoruz. Bu kütüphane ile de ESP8266 üzerinde HTTP web sunucusu oluşturmayı sağlıyoruz. Bir alt satıra kütüphaneye geçtiğimizde bu ssd1306 tabanlı OLED ekranı kontrol etmek için kullanacağız. Bir alt satıra geçtiğimizde burada 128x32 çözünürlüklü I2C haberleşmeli OLED ekranın nesnesi oluşturuyoruz bu şekilde. Bir alt satıra geçtiğimizde 80 numaralı portta çalışan bir web sunucusu nesnesi oluşturuyoruz. Diğer bir alt satıra geçelim. Bu satırda LED pinini D6 olarak tanımlıyoruz. Yani bunu diğer satırlarda LED olarak hatırlayacağız LED bağladığımız pini. Burada da buton pinini D5 olarak tanımlıyoruz. Bunu aynı şekilde diğer satırlarda BTN yazdığımızda D5 yani butonu hatırlayacak. Bu satırla da web arayüzünde kabul edecek şifreyi belirliyoruz. Bu satırla giriş durumu, LED durumu ve önceki buton durumu için değişkenler tanımlıyoruz. Diğer alt satıra geçelim. Bununla da cihazın IP adresini tutacak değişkeni oluşturuyoruz. Bir alt satıra geçelim. Buna da OLED ekrana iki satır yazı yazdırmak için fonksiyon tanımlıyoruz. Bir alt satıra geçelim. Bununla OLED ekranı tamamen temizliyoruz ilk olarak herhangi bir şey yazmaması için. OLED.setCursor ile de ekranın yazının nereden başlayacağını seçiyoruz. İlk olarak oradan başlayacak. OLED.println A ile de ekrana ilk satırı yazıyoruz. OLED.println B ile de ikinci satırı yazıyoruz. OLED.display ile bu yazdıklarımızın hepsini toplayıp ekrana basıyoruz. Void setup'ta enerji olduğunda bir kere çalışan kısım oluyor. Pin mode LED output LED pinin çıkışı olarak ayarlıyor. Pin mode buton input pull-up'ta buton pini dahili pull-up direnci ile giriş yapıyor. Pull-up direnci de butondaki basma anındaki kararsızlıkları engellemek için kullanılıyor. OLED.begin ile başlayan kısım da OLED ekranı 0x3C I2C adresiyle başlatıyor. OLED.set text size 1 ise OLED yazı boyutunu en küçük seviyeye ayarlıyor. OLED set text color da white, yani yazı rengini beyaz yapıyor. Wi-Fi.begin de Wi-Fi adını ve Wi-Fi şifresini yazıyoruz burada ilgili yerlere.
Bu şekilde Wi-Fi'yi başlatıyor. Bağlanıyor Wi-Fi'ye. Sonra işlemler yapabiliyoruz tabii bu sayede. Bu satırda Wi-Fi bağlantısı kurulan kadar bekliyor. Onu sağlıyor. Bu satırda alınan IP adresini string formata çeviriyor. Bu satırda IP adresini OLED ekranda gösteriyor. IP adresi yazıyor, yanında IP'nin ne olduğunu yazıyoruz yani. Bu kısımda ana sayfa isteği geldiğinde çalışacak fonksiyon tanımlıyor. Bu satırı görmek için biraz küçültelim. Evet, gerçekten uzun bir satır. Bu satır da komple tarayıcıya HTML giriş sayfası gönderiyor. Biraz büyütelim şimdi yeri. Biraz satırı görmek için. Tamamdır. Bu böyle komple bunun için kullanılıyor. Bu şekilde HTML sayfasını kullanabiliyoruz. Bir alt satıra gelelim. Bununla da form gönderildiğinde çalışacak fonksiyon tanımlıyor. Bir alt satıra geçelim. Bu satırda girilen şifre ile tanımlı şifreyi karşılaştırıyoruz. Burada giriş eşittir bir yazdığında giriş etkisini aktif ediyor. Ekran ve içindeki yazılar OLED ekran başarılı giriş olduğunu yazıyor ekrana. Bu şekilde sistemin çalıştığını ekrana basıp gösteriyoruz. Bu satırda tarayıcıya başarılı mesajı gönderiyor. Bu şekilde kaydıralım, net görelim. Eğer de şifre yanlışsa bu blok çalışacak şekilde ayarlıyoruz. Ekrana hatalı IP yazıyoruz. Alt satırda ise tarayıcıya hata mesajı gönderiyoruz. Server.begin ile de web sunucusunu başlatıyoruz. Void loop ile de enerji olduğunda Arduino'da sürekli çalışan fonksiyon oluyor bu da. Burada serverdan gelen istekleri işliyor. Bir alt satıra geçelim. Bu da butonu anlık durumunu okuyor. Bu satırda yetki varsa ve butona yeni basıldıysa çalışıyor. Bir alt satırda burada LED eşittir ünlem LED de LED durumunu tersine çeviriyor. Yani açıklıysa kapatıyor, kapalıysa açıyor. Digital Write'de de LED pinini LED'e göre açıp kapatıyoruz. Bunun için kullanıyoruz bunu. Bir alt satıra geçelim. Burada da LED'in açıp kapalı olduğunu OLED'de gösteriyoruz bu satırla. Bunu ekrana basıyoruz. Bu satırla da buton sıçramasını azaltmak için kısa gecikme veriyoruz 100 milisaniye kadar. En alttaki eski btn eşittir btn'yi de butonun mevcut durumunu sonraki döngü için saklamak için kullanıyoruz. Evet, kodumuz bu kadardı. Şimdi kodumuzu yükleyelim. Evet, kod yükleniyor şu an. Evet, kod yükleniyor. Burada gördüğünüz gibi IP adresi yazıyor ekranda. Buradaki gördüğünüz gibi Chrome üzerinden giriyoruz. Bu şekilde arayüzümüz geldi. Buraya şifremizi gireceğiz. 1, 2, 3, 4. Buna girelim hemen. 2, 3, 4 tamamdır. Buradan girişe basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şimdi çalıştı sistem. Butona bastığımızda gördüğünüz gibi LED yanıp söndü. Bir daha basalım. Şöyle görünecek bir koyalım. Gördüğünüz gibi bastığımda çalışıyor. Basmadığımda kapanıyor tekrar. Bu şekilde gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ekranda da LED açık ve kapalı şeklinde yazıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun olmadan. Tabi burada LED bağlama bakmayın. Burada herhangi bir sensör, herhangi bir aktivatör bağlayabilirsiniz. Motor olsun, başka bir şey olsun, solenoid olsun. Bunları rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Bu sadece deneme olsun, gösterme olsun diye yaptığım bir şeydi benim. Bu LED'i buradan alalım. Daha görünür bir yere koyalım önce. Bunu bu şekilde alıyoruz buradan. Direnci de alıp buradaki artı pinine bağlıyoruz. Onu da D6 pinine bağlıyoruz direncin diğer bacağında. Bu şekilde.
Tamamdır. Buradaki GND pinimizi alalım. Jumper'ımızı. Onu da LED'in GND bacağına bağlıyoruz tekrardan. Bu şekilde LED'i daha net göreceğiz. Butona bastığımızda gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yapmamı istediğiniz bir şey varsa, herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazarsanız yapmaya çalışırım, düzeltmeye çalışırım. Videoda gördüğünüz bir sıkıntı varsa. Dersimiz buraya kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.